15 Temmuz darbe girişiminin üzerinden 6 yıl geçmesine rağmen her yıl olduğu gibi bugün de hafızalarda yaşanmaya devam ediyor.
15 Temmuz Cuma günü saat 22.00 sıralarında başlayan darbe girişimi 16 Temmuz Cumartesi akşam saat 20 sıralarında tamamen bertaraf edildi.
15 Temmuz darbe girişiminin 6. yıl dönümüne girerken o gece yaşananlar her yıl olduğu gibi halen hafızalarda yaşanmaya devam ediyor.
İştemizde ölen o kardeşlerimiz için
Demokrasiyi hedef alan hain darbe girişiminin 6. yılında her yıl olduğu gibi bu yıl halen hafızalarda yaşamaya devam ederken o gece halkın üzerine atılan bombalar ve o gece direnen halkımızı 15 Temmuz'u çarpıcı anlarıyla bir kez daha hatırlıyor, şehitlerimizi minnetle anıyoruz.
Allah'tan rahmet diliyorum.
Yakışmaz, hepimiz bu ülkede yaşıyoruz sonuçta. Hepimizin anası, babası, bacısı var. Böyle şeyler iyi değil yani.
Neler hissediyorsunuz o günle ilgili? Her yıl yaşıyoruz bildiğiniz üzere. Bu yıl da 6. yıla girdi.
Valla savaş olmasa daha iyi olur. Yani böyle şeyler hepimiz sonuçta yaşıyoruz. Günahtır, yazıktır hepimize.
Şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Tüm kardeşlerimiz işte orada şehit düştü. Ben de oradaydım. İstanbul'da yaşıyorum. Buraya ziyarete geldim. Halilur Rahman'a. Bununla alakalı düşüncelerim tabii ki üzgünüz. Onları işte yaşatıyoruz. Yaşatmaya çalışacağız. Onları şehitler gününde işte anacağız.
Vallahi şehit olanlara çok teşekkür ederiz. Türk halkıdır bu. Her şeyin üstesinden gelir. Teşekkür ederim.
Yürü yürü. Orayı çektim. Çektim.